Merhaba, ben Aydın. Yine bir video ile birlikteyiz. Bugün Nurdisina'nın paylaştığı son videoyu izleyeceğiz. Hemen videoya başlamadan önce yorumlarda birkaç öneri gördüm. Biri soru cevap videosu çek diyordu. İkincisi Roblox oyna. <laughs> Roblox oyna diyordu. Üçüncüsü de ne diyordu? Bir şey daha istiyorlardı ama hatırlayamadım. Roblox'u oynamam için önce kendim indirip bir süre oynamam lazım. Öğrenmeden direkt burada oynayamam. O yüzden onun için biraz süre istiyorum. Soru cevap için soru cevap videosu istiyorsanız yorumlarda cevaplamamı istediğiniz soruları yazabilirsiniz. Eğer yeterince soru gelirse video çekeceğim. Hemen videoya geçiyoruz.
Şükür Türkiye'nin en hızlı büyüyen güzellik merkez zincirlerinin sahibesi olmak.
Yeryüzündeki her canlıya protez tırnak yaptırmaya geliyorlar.
<laughs>
Onlar güzellik salonuslar. Yeter artık.
Belgesel mi yapmış?
Güzellik salonu açan milyoner fenomenlerden bıktım. Ben de atıyorum. Arkadaşlar bugün ne yapacağım biliyor musunuz?
<laughs>
Bugün
Sigma Nurullah Fitness.
Instagram'da Dilan Polat taklidi yapacağım.
Abi 18.000 takipçisi var ya. Dalga geçmek için açtığı hesapta.
Yani zengin bir güzellik salonu olan bir fenomen kılığına gireceğim ve bakalım neler olacak. <laughs> Siz bunun için nasıl bir prodüksiyon ayarladığımı tahmin bile edemezsiniz.
<laughs>
Şimdi profil fotoğrafımıza şöyle bir Nurdilek Güzellik Salonu. Aha. Şimdi şubelerimiz Amerika, Hollanda.
Malatya.
Şimdi işlemlerimizi kutudan uyduracağım. İleri teknoloji hayır. İleri teknoloji travestör kirpik.
<laughs>
Özel bir teknoloji diye yuttururuz. Şimdi kişiye özel. <laughs> Sevapta cilt bakımı. Harika oldu, harika oldu. Geriye tek bir şey kaldı. Paylaşımlar ve reklamlar. Şimdi size planı anlatıyorum salaklar. Kendi Instagram'ımdan bu hesabı paylaşıp bütün takipçilerime güzel yorum yapmalarını isteyeceğim ve insanlar burayı gerçek sanacak. Sonra Instagram'a 40 yaş üstü için reklam verdireceğim. Azra, bana bir video lazım. Nuri Gundi The Bad Bitch Güzellik Salonu diye bir kampanyayı tarif ettiğim bir video at bana. Yani atar mısın?
Nurdi'nin efektsiz bu sesi yaptığını gerçekten düşünmeye başladım artık. Nasıl yapabiliyor ya?
Nuri Gundi The Bad Bitch Güzellik Salonu'nda hafta sonu indirimimiz başlamıştır.
The bad bitch.
İpek kirpik microblading kaş uygulamalarımız. Bakın benim de kaşlarımda pudralama tekniğini kullandık. Bu şekilde. Benim kaşlarımda da kendi salonumuzun kendi işi mevcuttur. Bu hafta sonu özel olarak arkadaşını getir. 600 TL. Evet, yanlış duymadınız.
Azra'yı bu üstün performansından dolayı tebrik ediyoruz ve onun Instagram'ını koyuyorum. Okey, şimdi postlara giriyorum ve reklam basacağım. Yarın görüşürüz.
Kahpeliğin ertesini. <laughs>
Yeniden merhaba şekerim şimdi. Ananı avradını 10.000 like mı?
Paint'le yapmış.
Güzel kızımızın Ludwig Beauty tarafından inanılmaz değişimi. <laughs> Lan Blackpink'teki Lisa'ya şop yapmıştım.
Travestör kirpik, saçlara özel İsviçre formüllü Transformers yağı.
Ulan şerefsizler.
Transformers BT ya.
Siz benden daha fenasınız. Mükemmel bir değişim.
Oha mükemmel.
Salonunuz çok hoş. Bu glow up nedir ya?
Kız arkadaşıma doğum günü hediyesi olarak götürmüştüm.
Eltin'de her hafta gidiyoruz. Çiçek ben memnun kaldım. Herkese tavsiye ederim.
<laughs>
Şeytan oğlu şeytanlar.
3000 yorum atmışlar bir tane posta.
Başarana bravo, her şeye yetişip bir de güzel.
Her şeye yetişip bir de güzel. 28. şubemizi açtık. Gece hala çalışıyoruz. Enerji kadına bravo. <laughs> Amerika şubemizden. Bu siyahil bayanlar çok sevecen olur. Yanlarında bembeyaz kalır. Beyaz ten. Siyahi bayaplar. Özellikle de Koreliler.
Bayaplar.
Gerçekten de ölü gibi beyazsınız. Yaşıyor musunuz acaba? Kadının gücü. Çorum'dan selamlar. Pimapen cilt bakımı sağ olsun.
Şubelerimiz Samsun, Sivas, Antalya, Antarktika,
Ekran gitti lan.
Sapanca, Suriye.
Bir sürü gönderi olduğu için hepsini videoda gösteremiyorum.
Siz görüyorsunuz ama ben ekranı şu an göremiyorum.
O yüzden isteyenler gidip hesaptan bakabilirler.
Monitörüm kapandı.
Şimdi biz ne yapacağız? Mesajlara geçeceğiz. Hadi bakalım. Samsun şubesi nerede demiş.
Samsun şubesi olduğuna göre Afrika'dadır.
<laughs>
Kadın.
Merhabalar.
Bu arada üstümde gömlek olabilir ama altımda bir şort var. Penye şort var, çok kısa. O yüzden böyle bir çıp çıp sesler duyarsanız <laughs> kendime vuruyorum burada.
Merhabalar efendim. Şube nerede?
Şubelerde.
Lan! Karı sert çıktı. İlla da şube diyor. Ablacığım şube yok ki. Sana ne diyeyim şimdi ben?
<laughs>
Samsun Atakum. Atakum Samsun'un merkezi miydi kızım? Samsun Atakum'da efendim.
Kuzey.
Hangi işlem için bakmıştınız? Protez tırnak.
Protez.
Protez mi? <laughs> Fiyat ne? Kalıcı oje. Aklıma bir fikir geldi. Anladım. Uzmanlarımız elinizin fotoğrafını attığınız takdirde size ona göre bir fiyat verecek.
Ne alaka?
Ameliyat mı yapacaksınız ya? Fiyat sordun.
<laughs>
Kraliçe sinirli. Fiyat sordun yazmış ya, bize şey diyelim. Biz mi sorduk? Biz mi sorduk hanımefendi?
Hayır. Ben sordum.
Bütün Türkçe kurallarını katlet. Aysel Hanım, fiyatımız sabittir. 200 TL.
200 TL.
Tabii tırnağın yapısına göre işlem yapıyoruz. Elinizde güzel durması için fotoğrafını istedik. Kız bana 5 dakika önce görüldü diyor. Karı gitti gelmedi.
<laughs>
Ay şimdi ne yazsak da şu kraliçeyi İnsanlıktan çıkarsak.
Benim eller nasıl?
Şöyle diyelim. Teşekkür ederiz. Çalışmak için harika elleriniz var hanımefendi.
Benim parmaklar hep yamuk ya. Biri bu tarafa bakıyor, biri bu tarafa bakıyor.
Maşallah.
Maşallah. Öfke yükleniyor.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Atnalı manasında dedim. Geliş gelir.
Nurdi ya.
Süreriz o şeyi. Aman tanrım. Bir de fazla ileri gittim.
Gerizekalı mısın ya? Ne demek elin at gibi? Siz salak mısınız? Ne biçim bir işletme burası? Ne biçim? Gerizekalı.
Can! Bakar mısın?
<laughs>
Yardım lazım. Video. Kimler? Bu çocuğum.
Ah.
Arkadaşlar arkadaşımdan mağaza müdürü taklidi yapmasını istedim.
Hanımefendi merhaba, ben şube işletme müdürüyüm. Arkadaş yeni başladı sanırım, siz sinirlenmişsiniz ona, yanlış anlaşılmış. Buyurun ben yardımcı olayım size.
Bana resmen at diyor.
Bak şimdi benim enayi taklidine bak. Neyi at diyor hanımefendi, anlayamadık. <laughs>
At diyor, at!
Ya.
Hayvan olan!
Elime at diyor. Peki hanımefendi, mutlaka gerekeni yapacağız. Hatta size 2 lira ödül olarak indirim de tanımlayalım.
Nurdi, video bitti. Hala bir kişide konuşuyorsun. Başka kişiyle konuşmadım acaba?
İşleminiz neydi? Tırnak, tırnak, tırnak!
Tırnak tırnak tırnak.
<laughs> Anladım. Neyi anlıyorsun? Randevu versenize. Tırnak için mi efendim?
Evet, evet, evet kahrolası. Artık bana randevu ver!
<laughs>
Anlıyorum.
Şaka olduğunu söylemiş. Oha. Ve yayınlanmasına izin vermiş.
Bir yandan kendimi kötü hissediyorum ama bir yandan şaka olduğunu sonuçta söylüyorum değil mi?
İnanılmaz. Hah.
Merhaba. Gelin topuzu için fiyat alabilir miyim?
<laughs> Ne alaka? Güzellik salonu değil mi o?
Ablam için gelin topuzu yaptırmaya yer arıyoruz. Çok yanlış yerdesin şekerim.
<laughs>
Hangi şehirde acaba? Mersin. Gelinin topuzunu yersin.
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Fiyat. Fiyat 600 TL diyelim. Ya da bir kızı gelin topuzu. Lan 600 gelin topuzu mu olur?
Az mı?
Lan kahretsin, çok ucuz söyledik. Şu, ya dur bu anladı ya dur. Mersin'de şubemizi yeni açtık. Bu yüzden indirimli fiyat sunuyoruz. Salla Nurdi kim yerse. Fotoğraf atar mısın? Boydan mı?
<laughs>
Fark etmez.
Hanımefendi sizin değil, gelinlerin.
Ay çok pardon.
Aa, çok sinirlerim bozuldu.
Ay tövbe estağfurullah. Bu ne?
İnsanları dış görünüşüyle yargılamayın. Bu çok ayıp. Mesela şimdi vicdan azabı çektireceğim. Yok ona bir şey demedim. Sonuncusu çok güzelmiş. Herkes çok güzel yorumlar yazmış da biz fotoları merak ettik. <laughs> Almayalım, teşekkürler. Nereye gidiyorsun lan sen?
Aa, nereye gidiyorsun sen? Gerizekalı, gelsene lan buraya.
Durun durun durun. Bu model çok yakışır. En sevilen modelimiz.
Oh my God. Lan bu Fahriye Evcen. Kimi kandırıyorsun?
Saçta Nurdi hızlı düşsün. Tamam işte hanımefendi, ona da biz yaptık. Kesinlikle abartı.
<laughs>
Ve Nurdi 3 saat düşünüp bulduğu o üstün yalanı kullanır.
Hanımefendi, Fahriye Evcen benim kuzenim yalnız. İnanmıyorsanız fotosunu atayım.
Editlediği fotoğrafı çok merak ediyorum.
İnanmıyordunuz. Cilt beyazlatma işleminden önce çekilmiştik. Ten rengi farkı da o yüzden.
<laughs>
¿Cómo se dice diarrea en África? Abunda la caca.
Bunda la kaka.
Allah'ım yarabbim. Karnıma ağrılar girdi gülmekten. Allah da seni güldürsün.
Bazen ben de yapamıyorum, tamam mı? Bazen ben de trolleyemiyorum, ben de başarısız oluyorum.
Olabiliyor arada öyle şeyler.
Ve...
Çok takılma. Aa, abonelere özel paylaşıyormuş. Ama tabii abonelere özel, onlara tepki veremeyiz. Ablamız oradan para kazanıyor sonuçta. Neyse. Onu da artık kendiniz izlersiniz. Sonda ek bir şey mi var? Bayağı daha var. Evet, bir şey var. Ek sahne var. <laughs>
Zayıflama var mı?
Zayıfla.
Bu da ne? Efendim? Anlayamadım. Zayıflama.
<laughs>
Teyze kaç kilosun?
82.
Gel beni de
<laughs> Aa, çok iyi video. Ay, hayır. Bu video böyleydi ama acaba diyorum bir video daha mı izlesek? Kaç dakika oldu? 16 dakika. Şu 8 dakikalık videoyu bence izleyebiliriz. İzleyebilir miyiz? Resim yarışması videosu var. Nurdisina'nın resim yarışması videosunu izliyoruz. Ona da başlıyorum hemen.
atmıyor. Üstüne sür, üstüne <laughs> Şimdi video atmadan gör.
Hak ettiysem eyvallah.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar. 20
Aa, o son öneriyi aklıma geldi. Omegle'da insanları trolle demişti bir kişi de. Onu yapacağım, aklımda var zaten. Bir tane template tarzı bir şey hazırladım. İnsanların resmini çizdiğimi söyleyeceğim. Bir 2-3 dakika onları oyalayacağım. En sonunda da onlara çok komik bir şey göstereceğim. Muhtemelen onu sansürlemem gerekecek. Onlara gösterebileceğim <laughs> sadece ama öyle bir şey de var aklımda. Umarım bu gece onu çekeceğim. Kameramı tekrar şarj etmem lazım. Ondan sonra onu da çekmeyi düşünüyorum.
gün video atmadığım için hepinizden çok özür diliyorum. Sizi çok seviyorum ve tekrar aktif olacağım. Sizi seviyorum okudum.
Gerizekalı, kağıttan okuduğunu söylemeyeceksin.
<laughs> Uzun aradan sonra video çekince ben bu açıklamayı bana da kopyalayıp yapıştırabiliriz.
Aşkolarım, biliyorsunuz ki size Çizgi Stüdyo uygulamasında resim yarışması yaptığımı söyledim ve siz de para ödülünü duyunca bir sürü resimle yarışmaya katıldınız. Evet Nurdi, ödül için bir sürü resim yolladım. Ama size ödülün kaç lira olduğunu söylemedim. <laughs> Yaşasın. Ödül 15 lira.
<laughs>
Yani ödül ödüldür sonuçta, değil mi? Biz bütün gece bunun için bir resim çizdik. <laughs> Önemli.
Önemli olan sevgi.
Hadi videoya geçelim. Okey, ilk resim Nurdi Sina'nın ayak nasırı diye bir hesaptan geliyor.
Alsana beni kucağına.
Doğrusu o salak bunu yüklerken ne düşündü bilmiyorum ama resimden daha çok Dabbe'deki büyülere benziyor. Yani şuna bir tipe bak. Ama biliyor musunuz, kraliçe denemiş. O yüzden okey, sıradakine geçelim.
Oh my God!
<laughs> Çok korkunç yüz ifadesi.
Hayır! Hayır, tık. Beni gafil avladın, kabul ediyorum ama Yeşim Resmi'ye bunu yapmanıza izin vermeyeceğim. Yeşim Resmi halk ozanıdır. Ona bunu yapmaya hakkınız yok.
Allah'ım, baktıkça sinirlerim bozuluyor.
Bu videonun sponsoruna benim takipçilerim çok yeteneklidir demiştim.
<laughs>
Kadın bu videoyu görünce Nurdi takipçileri tuvalete ekmek mi yemiş diyecek.
Oo.
Aman tanrım. Kuzey Allah'ıma şükür biri beni rezil olmaktan kurtardı. Tebrik ederim Senacığım.
Çok güzel yapmış.
Sanırım 15 lirayı sen kazanıyorsun. Tanrım şu detaylara bak. Sanki gözün içinde bir şey orta parmak çekiyor gibi ama...
<laughs>
Hayır.
Bunu yaptığınıza inanmak istemiyorum.
Şimdi bir resim gördüm. Ustayı çizmiş arkadaşımız.
Abi hayvan gibi anırıyorum, özür dilerim gerçekten.
Yani bence yaşı biraz küçük çünkü bayağı editle filan da uğraşmış.
Buraların sesini kısmaya çalışacağım.
O yüzden hiç kalbini kırmak istemiyorum. Canım benim. Çok güzel olmuş. Güzel sanatlar oku. Okey, sıradakine geçiyorum. Oh, wow.
Oo.
Bir tane kraliçe resim lazımdı. Oh, karşıma güzel
Biraz yarım kalmış gibi ama.
resim çizmişken ben de hemen size çizgi stüdyodan bahsedeyim. Tabii bunu yaparken ancaklıktan eksik kalamazdım. O yüzden ben de birini çizmeye karar verdim ve yanımda Kürt kuzenim var.
Kurt kuzenim.
Selam. Bir saniye, onu çizeceğim.
Merhaba, çani başı. Duruma çane. Selamünaleyküm.
Ben ateistim.
Tegoçi.
Buna şu an karar verdim.
Resmi merrin çek ya.
Lan Türkçe konuş, Türkçe. Bitch please, Turkish the best. Şimdi ben size...
Instagram'ı vereyim.
<laughs> Aa, versin. Diğer kızın Instagram'ını verdin. Videoya yardım etti diye. Günah.
Yok, Instagram'ı verme. Ben şimdi size Çizgi Stüdyo'yu anlatacağım. Çizgi Stüdyo içinde her şeyi yapabileceğiniz bir okur yazar platformu. Hikaye yazabilir, çizgi roman yazabilir ya da durumlar bile paylaşabilirsiniz.
Hele söyle kaç para aldın?
It's none of your business, bitch.
<laughs>
Benim 15 liralık <laughs> rezil yarışmamdansa Çizgi Stüdyo'nun içinde gerçek yarışmalar var. Açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Bir de kuzenimi çizdiğim resmi oraya atacağım.
Yo yo yo, öyle bir şey.
Şimdi devam edecek olursam artık bunun adı hadsizlik. Onun benim arkadaşım olduğunu biliyorsunuz.
Çok iyi ya.
Bunu yapmanız hiç
Çok terledim.
yapmanız hiç hoş. Siz çalıklar aynı videoda hem sponsorumu kaçırıp hem de arkadaşımla beni küstüreceksiniz.
Ananı.
Kime haşa bunun kafası niye böyle yamuldun?
Kendimi pudralayayım. Çok terledim. Parlıyor her yerim.
Aklıma bir şey geldi bir saniye. Bunu yengeme atacağım.
Yenge nasıl olmuş?
Bilmiyorum, bunun başına niye böyle bir şeyler olmuş, kafası niye böyle olmuş? Yüzü de şişmiş yazık. Bu kız kim?
Yazık.
Yenge arkadaşım çizdi, güzel bir şeyler söyle.
He, anladım. Güzel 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 çizmiş.
<laughs>
Yazık, güzel çizmiş. Aferin.
Yazık güzel.
Mine Kuruz diye bir kadın, her caide oynuyor, Müslüman olmuş.
Siz çalıklar her bir haltı çiziyorsunuz. Şuna bakın, Can Yaman'dan Selena'daki müstesnanın ayağına domates sokup Instagram'da paylaştığı fotoğrafa kadar. Lan bu Hülya Avon değil mi? Cene?
<laughs> Canım.
Ne yalan söyleyeyim, bu biraz korkutucu.
Oo. <laughs> Kirpiklere bak.
Bu muyuz arkadaşlar?
Yanaklarım acıyor.
9 yaşındaki velet kıçıyla kağıdı karalayıp Nurdisleri çizip dur. Benimle dalga geçiyor. Bir de abla fotoğraf beğen abone ol yazmış.
Fotoğraf beğen.
Biz ne zaman havalı olacağız arkadaşlar?
Bazen böyle lag oluyor da onu kontrol etmek için yaptım.
Bu s**ler bana gülüyor. Ben bu stüdyoyu terk ediyorum.
Bitti galiba. Bitmemiş.
Nurdi dur. Sana sürprizimiz var. Dur. Nurdi çizdim. Al bakalım. Sana sürpriz yaptık. Tanrım. Sana sürpriz yaptık. Sana sürpriz yaptık köle. Sürpriz. Şimdi Roblox oyna. Ya, teşekkür ediyorum. Açıklamadaki uygulamayı babalarınızın telefonuna falan da indirir misiniz? Çok
<laughs>
Lan sen hiçbir şey hak etmiyorsun. Gel buraya. Gebertin şunu. Buna da iyilik yaramıyor. Tamam, siz indirseniz de olur.
Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlarda cevaplamamı istediğiniz soruları yazmayı unutmayın. Ondan sonra son paylaştığım video o kadar çok izlendi ki şok oldum açıkçası. Bir noktada böyle saatte 600-700 izlenme falan aldı. Şu an 2.4 ya da 2.5'te kaldı böyle ama Birden niye o kadar fazla izlendiğini gerçekten hiç anlamadım. Normalde öyle bir izlenme alması için benim videoya reklam falan vermem lazım. O yüzden çok teşekkür ederim. Benim anladığım kadarıyla canlı yayını çok kalabalık izlememiz buna sebep olmuş olabilir. Canlı yayın dediğim ilk gösterimi. Tekrar sizi ilk gösterimlere bekliyorum. Lütfen beraber izleyelim videolarımı. Yalvarıyorum <laughs> falan. Yalvarıyorum, beğenin. Ah, ekranı söndü. Öyle bir şey özelliği mi varmış? Kameranın üstündeki ekran söndü de korktum bir ara kapandı diye. Videolarımı beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Olabildiğince hepsine dönüş yapmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.